Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Benim adım Emre, 26 yaşındayım. Sana hayatımı anlatacağım. Belki başka biri bu hikayeyi anlatsa güler ve Hindistan filmi gibi derdim. Ama hayat bazen öyle bir döndürür ki insan sonunda ne olduğunu bile anlamazsın. Ben sıradan bir işçiydim. Sabah akşam çalışıyor, zar zor geçiniyor, bir sürü hayal kuruyor ama cebimde hiçbir şey olmuyordu. Yaşamak istiyordum, ilerlemek istiyordum ama elim kolum bağlıydı. Ailem arkamda durup beni destekleyen bir aile değildi. Kendi başıma savaşmalı, kendi yolumu çizmeliydim. Günler aynı şekilde akıp giderken bir şey değişti. Sosyal medyada bir kızla tanıştım. Adı Selin'di. Başta sıradan bir sohbetti. Selam, hal hatır sorma, birkaç şaka. Ama zamanla konuşmalar derinleşti. Dertleşmeye başladık. Geceler boyu sohbet ettik. Selin Türkiye'de yaşıyordu. Ben daha önce yurt dışına çıkmamıştım ama onu görmek istiyordum. 3 yıl boyunca onunla konuştum, güldüm, ağladım. Öyle bir histi ki gerçek aşka inanmaya başlamıştım. Ama hayatım neydi ki? Türkiye'ye gidecek ne vizem vardı ne de param. Ama insan bir şeyi gerçekten isterse her yolu dener. Ben de öyle yaptım. Kaçak yollardan yola çıktım. Her riski göze aldım. Sadece Selin'i görmek için. Sonunda vardım, sonunda onu gördüm. Ama keşke hiç ulaşmasaydım. Keşke gerçeği hiç öğrenmeseydim. Selin sandığım kişi değildi. Başka bir hayatı, başka bir dünyası vardı. Ve ben o dünyada yoktum. Meğer yalnız değilmişim, benim yerim çoktan dolmuştu. Bunu öğrendiğimde içimde bir şeyler kırıldı. Ne ileri gidebiliyordum ne de geri dönebiliyordum. Ama mecburdum. Kaçak gittiğim için dönüşüm de kolay olmadı. Döndüğümde beni bekleyen şey hapse girmek yerine askere alınmaktı. 2 yıl süren askerlik bana bir ömür gibi geldi. Askerlik bittiğinde ne umudum kalmıştı ne de cebimde bir kuruş para. Ama bir şeyi çok iyi biliyordum. Artık kimseye güvenmeyecektim. Sadece kendime inanacaktım. Hiçbir işi küçümsemedim. Sabahları kafede çalıştım. Öğleden sonraları atölyede, akşamları inşaatlarda. Ellerim beton kokuyordu, boyayla kaplıydı ama fark etmezdi. Önemli olan kazanmaktı. Her kazandığım kuruşu biriktirdim, en ufak lüksü bile kendime haram ettim. Ve o gün geldi. Bir dükkan satın aldım. Belki küçüktü ama benimdi. O ana kadar çektiğim tüm acılar gözümün önünden geçti. Dükkanın anahtarını elime aldığımda içime derin bir huzur doldu. Ama bu başarıyı yalnız kutlamak istemedim.
Ailemi düşündüm. Onların duaları olmasa belki bu noktaya gelemezdim. Onlar için bir sürpriz hazırladım. Hep birlikte kutsal bir ziyarete gittik. O an her şeyin değerini daha iyi anladım. Artık bir dükkanım vardı, işler iyiydi. Zorunluluklar azalmıştı. Biraz rahatlamaya başladım. Başta sadece birkaç arkadaşla vakit geçirmekti. Sonra biraz eğlence, derken alışkanlık. Bir baktım ki her gece aynı döngü. Sabahları baş ağrısıyla uyanıyor, dükkana zorla gidiyordum. Müşteriler azaldı, işler kötüye gitmeye başladı. Ama birikmiş param vardı. Bu yüzden çok da umursamadım. Ama farkında olmadan ben de eski halimden uzaklaşıyordum. Hayatımdaki en büyük değişim ise o gece oldu. Bir akşam yine tek başıma oturmuş, elimde bir şişeyle tavana boş boş bakarken telefonuma bir mesaj geldi. Instagram'ı açtım. Bir bildirim. Selin. Önce inanamadım. Bunca yıl sonra ne istiyordu? Mesaj kısaydı. Emre, seni görmek istiyorum. Hata yaptım. Konuşmamız lazım. İçim tuhaf bir şekilde sarsıldı. Onca şeyden sonra hala bir şeyler mi hissettiğimi düşündüm. Belki de içki yüzündendi, belki de gerçekten hala tam olarak geçmemiş bir şeyler vardı. Ama cevap vermedim. Bir hafta geçti, aklımdan çıkmadı. Görüşmek istiyordum ama aynı oyuna tekrar düşmekten de korkuyordum. Bir plan yaptım. Sahte bir hesap açtım. Başka bir isim, başka bir fotoğraf koydum ve onunla iletişime geçtim. Sonuç düşündüğümden de hızlı geldi. Selin, aynı Selin'di. Hiç değişmemişti. Aynı yalanlar, aynı sözler, her şeyi çok çabuk belli etti. O an içimde bir şey tamamen koptu. Artık Selin diye biri benim için yoktu. Sahte hesabı sildim. Onu engelledim. Numarasını telefonumdan sildim. Ama o gece içimde bir şey öldü. O günden sonra ben de değiştim. Ne umut kaldı, ne motivasyon. İçki yeterli gelmemeye başladı. Sigara hayatımın parçası oldu. Önce bir iki tane, sonra paketlerce. Sabahları aynaya baktığımda tanıyamadığım bir adam vardı karşımda. Bir zamanlar her şeyini kaybedip tekrar ayağa kalkan adam, şimdi sadece yaşamak için yaşayan birine dönüşmüştü. O günlerde hayatıma Arzu girdi. Soğuk, mesafeli ama içten içe yaralı biriydi.
Onun da geçmişinde ne yaşadığını bilmiyordum ama sormaya da gerek yoktu. Bakışlarından belliydi, o da benim gibi bir şeylerden kaçıyordu. Bir gece uzun bir eğlenceden sonra ikimiz baş başa kaldık. Parkta oturduk. Sigara dumanı havaya karışırken ikimiz de sustuk. O gece Arzu farklıydı, daha ağır, daha düşünceliydi. Bir an ona baktım ve düşündüm. Belki de şu dünyada benim halimi en iyi anlayan insan oydu. Ama sonra yine her şey eski haline döndü. Günler aynıydı. Sabahları soğuk, geceleri uzun, dükkan bir şekilde ayakta ama benim için artık hiçbir şey ifade etmiyordu. Eskiden uğruna savaş verdiğim her şey şimdi önümde ama ben onları tutacak gücü bile kendimde bulamıyordum. Uzun zamandır Elif'in bana söylediği sözler aklımdan çıkmıyordu. Ailesi onun için kararını vermişti. Bir gün dükkana geldiğinde içine kapanmış gibiydi. Sessizce sigarasını yaktı ama dumanını bile düzgün üflemiyordu. Yavaşça "Beni evlendiriyorlar" dedi. Sadece bu cümleyi söyleyip konuyu kapatmak ister gibi bir hali vardı ama gözleri öyle söylemiyordu. İçinde hiçbir şeyin gerçekten bitmediğini anlatıyordu. Düğün günü geldiğinde gitmek istemedim ama içimde bir şey beni bırakmıyordu. Belki bir eksiklik hissi, belki de sadece Elif'in iyi olup olmadığını görmek istiyordum. Onun bu kaderi kabullenip kabullenmediğini anlamak. Düğün bir bahçede yapılıyordu. Her yer rengarenk ışıklarla doluydu. Gül suyu kokusu havaya yayılmıştı. Ama bunların hiçbiri beni ilgilendirmiyordu. Bir köşede duruyordum. Elimde bir bardak çay vardı. Ne zaman verdiklerini bile hatırlamıyordum. Uzakta Elif'i gördüm. Yanında damat oturuyordu. Yüzü her zamanki gibi ifadesizdi. Ama ben onu tanıyordum. Gözlerindeki sessizlik aslında çığlık atıyordu. Gözlerimi ondan kaçırmak istedim. İşte tam o anda gördüm onu, Efsun. O ana kadar Elif'in bir kız kardeşi olduğunu bile bilmiyordum. Ama işte oradaydı. Uzakta, sade ama göz alıcı bir elbise içinde. Saçları ışıkların altında parlıyordu. O an sanki düğünün gürültüsü, tüm o kalabalık kayboldu ve geriye sadece o kaldı. Kaç saniye orada öylece durup ona baktığımı bilmiyorum. Ama içimde bir şey kıpırdadı. Daha önce hiç hissetmediğim bir şey. Sanki ilk kez bazı insanları sadece bir bakışla tanıyabileceğimi fark ettim. Düğünden sonra günler geçti ama kafam Elif'le ya da yaşadığı şeylerle değil, Efsun'laydı.
O ilk bakış, gözlerinde gördüğüm şey, adını koyamadığım ama gerçek olduğunu bildiğim his, bir bahane bulup numarasını aldım. Belki de sadece Elif'in nasıl olduğunu sormak için aradığımı söyleyebilirdim. Ama içimde biliyordum ki bu sadece bir bahaneydi. İlk kez konuştuğumuzda o tuhaf his geri geldi. Sanki yıllardır onu tanıyordum. Sanki aramızda hep var olan ama şimdi ortaya çıkan bir bağ vardı. Konuşmak kolaydı. Ne anlatmaya, ne açıklamaya ihtiyacım vardı. O zaten anlıyordu. Zaman geçtikçe ilişkimiz derinleşti. Artık günlerim tekrar eden anlamsız rutinlerden oluşmuyordu. Dükkan, uzun geceler, anlamsız sabahlar, hepsi yeni bir anlam kazanmıştı. Ama tüm bu güzel günlerin arasında Elif'ten de haberler gelmeye devam etti. Baştan beri zorla yapılan o evlilik zamanla bir tiyatro sahnesine dönmüştü. Kocası onu ne anlıyor ne de gerçekten kabul ediyordu. Sürekli tartışmalar, anlaşmazlıklar. Elif her zamankinden daha sessizdi. Bir gün tam her şeyin geride kaldığını düşündüğüm anda ondan bir mesaj geldi. Sadece tek bir cümle: "Boşandım, eve döndüm." Birkaç ay sonra ben ve Efsun evlendik. Her şey olması gerektiği gibi yoluna girmişti sanki. Onunla bir yuva kurduk. Birlikte geçirdiğimiz geceler, sabahlara kadar yaptığımız sohbetler, uyandığımız her sabah yeni bir anlam taşıyordu. İlk kez hayatımda gelecek uzun ve yorucu bir yolculuktan fazlası gibi hissettiriyordu. Ama mutluluk bazen bir son kullanma tarihine sahiptir. Evliliğimizin 3. ayında bir gün banyodan çıkarken bana sessizce "Deri altında garip bir kitle fark ettim" dedi. Önce umursamadım. O da pek ciddiye almıyordu. Ama o gece elimle o kitleye dokunduğumda içimde soğuk bir his yayıldı. Sanki görünmez bir gölge aramıza girmişti. Birkaç gün sonra test sonuçları geldi: meme kanseri. Küçük bir kelime ama şimdiye kadar duyduğum en ağır şey. Doktor bize tedavi seçeneklerinden, kemoterapiden, umut etmekten bahsediyordu. Ama ben sadece Efsun'un yüzüne bakıyordum. O ise her zamanki gülümsemesiyle başını sallıyordu. Sanki hiçbir şey onu sarsamazdı. Ama ben sarsılmıştım. O gece eve döndüğümüzde Efsun yatağa oturdu, elimi tuttu ve yavaşça "Korkmanı istemiyorum" dedi.
Bana öyle bakmanı istemiyorum, sanki beni kaybedecekmişsin gibi. Başımı eğdim. Çünkü gerçek şu ki test sonuçlarını gördüğüm andan itibaren ona artık eskisi gibi bakamıyordum. Efsun hastaneye yattığından beri hayatım tamamen değişti. Gecelerimi onun başucunda geçiriyordum. Konuşmadan anlaşıyorduk. Annesi de yanımızdaydı. Güçlü, vakur bir kadındı ama gözlerindeki endişeyi saklayamıyordu. Onun varlığı hem Efsun'a hem de bana destek oluyordu. Ama Elif, o bambaşka bir hikayeydi. Efsun'un hastalığını öğrendiğinden beri daha sık gelmeye başladı. Önce bunun kardeşlikten kaynaklandığını düşündüm. Ama zamanla bakışları değişti, sözleri farklı bir tona büründü. Sanki bu evde kendine bir yer açmaya çalışıyordu. Başta fark etmedim, zihnim Efsun'la doluydu. Ama sonra her akşam bir şekilde bahane bulup burada kalmaya başladığında işin rengi değişti. Bir gece mutfağa su almaya kalktığımda pencerenin önünde oturduğunu gördüm. Söndürdüğü sigarayla oynuyordu. O an başını kaldırdı, göz göze geldik. Hafifçe gülümsedi. O bakış, içinde ne olduğunu biliyordum. Ama bilmek istemiyordum. Sonrasında bir hata yaptım. Büyük bir hata. Ve hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Bir yıl geçti. Efsun iyileşti. Yeniden eski haline döndü. Ama bende bir şeyler kırılmıştı. Artık ne ona ne de kendime eskisi gibi bakabiliyordum. Onu bıraktım. Eve gitmemeye başladım. Gece yarılarına kadar dükkanda oyalanıyordum. Eskiden beni ısıtan ne varsa şimdi soğuktu. Elif hep yanımda olmaya çalıştı. Ama onunla başladığım her şey bir hata gibi hissettirdi. Yine de kendimi kandırarak onunla yeni bir başlangıç yapmaya çalıştım. Ama olmadı. O hiçbir zaman sadece bana ait olmadı. Geçmişinden, alışkanlıklarından, sürekli birilerinin ilgisini çekme isteğinden kopamadı ve sonunda gözümdeki perde tamamen kalktı. Bir gece bir davette Elif'i başka biriyle gördüm. Yanındaki adamın koluna hafifçe dokundu, bir şeyler söyledi ve kahkaha attı. O an her şey bitti. O an Elif'in asla bana ait olmadığını, asla da olmayacağını anladım. Günler geçti. Kendi kendime kalıp düşündüm. Sonunda aylar sonra kendimi Efsun'un kapısının önünde buldum. Kapıyı çalacak cesareti bile zor buldum. Ama biliyordum ki burası hiçbir zaman terk etmemem gereken yerdi. Zili çaldım, kalbim çarpıyordu. Ama o kapı bir daha açılmadı.